Kırkından sonra bulduysan bir kadını, bil ki bağının bilmediğin üzümden şarabın var mahzeninde. Bakmasını da bilir, sevmesini de. Ama unutma, iyi şarap yıllanmış şaraptır. Ve iyi şarabın dibinde tortu olur. Kadehe doldururken nazik ol, bulandırma geçmişi. Gözleri ışıl ışıl bakar da arada gölgeler geçerse telaşlanma. Yerine kök salmış ağacı başka yere taşısan da kalır biraz o topraklarda. O kökler biraz yaralarıdır, biraz evlatları. Kırkından sonra bir kadın dediklerine değil, senin içtenliğine bakar. Aklı sağlam, kalbi ürkektir. İncinmiş yanlarını hatırlatırsan o aklı toplar gider kalbini. Yani anlayacağın, kırkından sonra bir kadına kendinden fazla güven ama genç bir kızdan fazla titre üstüne. İkinci bahar dediklerine de inanma. O senin ilk aşkındır. Gerçek bir kadınla.